Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Sevilen, istenen içeriklerden biri olan aşk ilişki açılımıyla karşınıza geldim. Önümde gördüğünüz bu tarot desteminde birazdan sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için özel karıştırıp açacağım. Ve önce partner Mayıs ayında nasıl bir duygu durumda olacak bunu yorumlamaya çalışacağım. Daha sonra da sizin ne yapmanız gerektiğiyle ilgili kartlarımı çekeceğim. Biraz geç kaldık bu videoyu hazırlamakta biliyorum. Ama anca fırsat bulabildim. İnanın ki o kadar yoğun çalışıyorum ki, o kadar sıkıntılı ki bu zaman ayırmak benim için. Her şeye rağmen aşk ilişki açılımını çekmek istedim. Siz sevgili teraziler için de dediğim gibi kartlarımı karıştırmaya başladım. Lütfen hem kartlarıma hem de partnerinize konsantre olun ve bakalım Mayıs ayının kalanında partneriniz nasıl bir duygu durumda olacak sevgili teraziler. Bu açılım bu arada ilişkisi olan sevgili terazilere özel. Bunu da söylemek isterim. Yani evliyseniz ya da bir partneriniz varsa, bir flörtünüz, bir ilişkiniz varsa lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Evet sevgili terazi burçları, şimdi partneriniz için kartlarımı çekmeye başladım. Bakalım Mayıs ayının kalanında partneriniz nasıl bir duygu durumda olacak? Ya bu ay biraz sıkıntılı mı? Bana mı öyle geliyor? Çünkü şimdiye kadar çektiğimiz videolarda aslında bayağı sıkıntı vardı partnerlerde ve bakın şu anda sizin de partnerinizde sıkıntı var gibi görünüyor. Hem enerjisel olarak var hem böyle araya giren bazı tipler var gibi duruyor. Bu arada araya giren bazı tipler dediğimde hemen böyle aldatılıyor muyum falan diye düşünmeyin. Onu kastetmiyorum ama böyle bir fitnecilik yapan birileri onun etrafında var gibi duruyor. Şimdi bakın genel enerji bu yönde. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi tek tek yorumlayacak olursam partner haksızlığa uğradığını düşünüyor sizin tarafınızdan. Diyor ki ben haksızlığa uğruyorum. Ben sürekli adaletsizliğe uğruyorum. Ben bu ilişkide çeken tarafım. Ben bu ilişkide yürüten tarafım ama hakkımı alamıyorum. Yani hani partnerim bana hakkımı teslim etmiyor diyor. Böyle bir düşüncesi var. Böyle bir psikolojisi var. Ve bu durumdan kaynaklı açıkçası kafasında bazı çakallıklar da var. Yani şimdi çakallıklar derken de yani şimdi böyle <laughs> yüzlerce binlerce kişiye hitap ederken yorum yapmak bazen çok zorlaşıyor benim için. Karşımda bir kişi olmadığı için, şahsa özel bir açılım yapmadığım için doğru kelimeleri seçmekte de zorlanıyorum. Bakın Yani size böyle bir blöf yapma, çakallık derken bundan bahsediyorum. Böyle bir blöf yapma, bir zarf atma, böyle bir nabzınızı yoklama gibi oyunlara, ufak çaplı oyunlara girebilir partneriniz. Çünkü dediğim gibi böyle kendine haksızlık yapılıyor, adaletsizliğe uğruyor gibi düşünüp hissettiği için. Böyle aslında düşünmesinde işte o videonun başında söylediğim üçüncü kişi ya da kişilerin etkisi var. Bu tekrar ediyorum, aldatılıyorsunuz anlamına gelmiyor. Elbette ki bazılarınız için bu da olabilir. Bakın %100 aldatılmıyorsunuz diyemem. Bazılarınız için bu da olabilir ama burada benim hissettiğim ve burada kartların bize anlattığı şey bu üçüncü kişi ya da kişilerin sizi sevmeyen, sizi istemeyen, size karşı hoş duygular beslemeyen, onun çevresinden olan biri ya da birilerinin onu doldurduğu yönünde. Yani ailesinden birisi olabilir, bir arkadaşı olabilir. <coughs> Size karşı partneri böyle bir tık dolduruyor olabilir. Bu dolduruşla birlikte de partner daha çok böyle haksızlığa uğruyorum kafasına giriyor olabilir ve o gireceği küçük çaplı oyunlar dediğim şeyle ilgili de bu kişiden böyle akıl alıyor olabilir. Dost bildiği ama dostu olmayan bir kişi bu kişi kimse. Ama maalesef ki partneriniz bu kişinin etkisinde. Hatta bu kişinin etkisiyle birlikte zaman zaman Allah korusun diyelim. Hani öyle bir şey olacağını da düşünmüyorum ama şöyle tahtalara da vurdum. Zaman zaman ayrılık da düşünmüyor değil sevgili teraziler. Ben acaba kendime yeni bir yol mu çizmeliyim? Ben acaba kendime yeni bir hayat mı kurmalıyım düşüncesine giriyor. Fakat bunu dediğim gibi yapabilecek durumda da değil. Çünkü size karşı duygusu da var, tutkusu var bir kere her şeyden önce. Ama bir o kadar da ilişki üzerinde ve partner üzerinde negatif enerji de var. Yani şimdi siz ilişkiyi biraz yoğun mu yaşıyorsunuz, biraz yüksek mi yaşıyorsunuz bilmiyorum ama yani hem ateşli kavgalar hem ateşli sevmeler, yani hem tutku yoğun hem o aradaki elektrik yoğun ama bir o kadar da gerginlik de var. Bu durum da biraz gelgitlere sebep oluyor açıkçası. Ve dediğim gibi negatif enerji de çok yoğun bir şekilde hissediliyor ilişki ve partnerin üzerinde. Bu arada enerji demişken zaten bahsedecektim aşk ilişki açılımında olduğumuz için ama bence tam yeri geldi. Size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Birebir yaptığım sevgi bağı çalışmalarından size bahsetmek istiyorum sevgili teraziler. Şimdi sevgi bağı dediğimde bazen yanlış düşünülüyor, büyü vesaire gibi algılanabiliyor. Asla böyle bir şey değil. Tamamen bir meditasyon, bir enerji çalışmasıdır bu sevgi bağı dediğimiz çalışma.
Partnere sizin enerjinizi aktardığımız, sizde kalmasını, sizin enerjinizden çıkmamasını sağladığımız bir çalışma ve çok da güzel dönüşler alıyoruz. Bu geri dönüşleri yine Telveci Kız olan, adı Telveci Kız olan Instagram hesabımda da paylaşıyorum. Oraya da göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz ve bu konuyla ilgileniyorsanız, bu çalışmayla ilgileniyorsanız yine Instagram ya da WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz sevgili terazi burçları. Şimdi partner böyle bir duygu durumdayken siz ne durumda olacaksınız? Ya da ne durumda olmalısınız? Bakalım şimdi kartlar bize ne anlatacak? Yine lütfen arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve kartlarıma konsantre olun. Bakalım kartlar nasıl bir rehberlik sunacak size? Kartlar bizi nereye yönlendirecek sevgili teraziler? Hazırsanız sizler için de kartlarımı çekiyorum. Aslında tahmin ettiğim gibi kartlar çıkıyor şu anda. Çünkü normal olmayan bir durumla karşılaştığınızın siz de farkındasınız. Şimdi bakın, bu durum sizin bir başta dengenizi bozacak olabilir. Bir böyle ne oluyor ya? Nedir bu hava, bu civa tabiri caizse diye böyle bir denge bozukluğu yaşayıp hatta bununla ilgili bir asabi enerjiye de girecek gibi görünüyorsunuz. Fakat bu durumun, yani bu asabi enerjinin size zarar verdiğini fark ettiğiniz an duracaksınız ve durmalısınız. Çünkü bu tabii ki şaşkınlıkla, bu dengenizde, yani psikolojik dengenizde bir sarsıntı olması normal ve bununla birlikte bir agresif enerjiye girmeniz de çok doğal. Fakat fark edeceksiniz ki bu durum size zarar, size ilişkinize daha doğrusu zarar vermeye başlıyor. İşte o noktada toparlanıyorsunuz. O noktada kendinize olan güveniniz yerine geliyor ve ben bu ilişkide zaten kıymetliyim. Kimseye de haksızlık yaptığım yok. Bu ilişki ilerlesin diye de emek de veriyorum. Bu emeği de görmeni istiyorum diyeceksiniz partnerinize. Bu tavrınızla, yani bu ilişkiyi kurtarmaktan yana olacaksınız. Kurtarmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Çünkü dediğim gibi partnerinizi seviyorsunuz, partner sizi seviyor fakat o negatif enerjiler sizi zaten bu duruma getirmiş gibi ve belki de bu açılımla birlikte, bu farkındalıkla alttan alan taraf ya da bu ilişkiyi kurtarmak isteyen taraf olacaksınız. İşte bu açılımların böyle iyi yanları var sevgili teraziler. Yani ne yapmanız gerektiğini aslında burada size kartlar söylüyor. O sebeple bakın, özellikle kişisel açılım alamıyorsanız, yani ilişkiniz adına birebir açılım alamıyorsanız yükselen burcunuzu da mutlaka dinleyin. Çünkü bu genel bir açılım ve ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. %100 nokta atışı yapamam.
Ama sizler yükselen burcunuzu ve hatta biliyorsanız ay burcunuzu da mutlaka takip edin ki daha iyi bir öngörü alın. Dediğim gibi bu açılımlar bu işe yarıyor. Size ne yapmanız gerektiğini anlatıyor. Partneri anlamanız gereken noktaları anlatıyor. İlişkiyi kurtarmak isteyeceksiniz. Belki de dediğim gibi bu farkındalıkla alttan alacaksınız ve o gücünüzü, varlığınızı ortaya her türlü koyacaksınız. Belki de o üçüncü kişi ya da kişilere de bir şekilde had bildirmek de isteyeceksiniz gibi duruyor. Siz sağlam durursanız, sinirinize kapılmazsanız ne olur, nasıl ilerler bu durum? Bir de buna bakalım. Sonrasında da zaten videomuzu sonlandıracağız. Bu arada videomu beğeniyorsanız, yani siz kendinize faydalı buluyorsanız, bu içeriğin devamını istiyorsanız lütfen Real'de de beğenerek bana destek olun ki böyle içeriklerin devamı gelebilsin sevgili terazi burçları. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde lütfen kanalıma abone olunuz. Siz böyle davranırsanız ne olur? Oh. Alttan almaya çalıştıkça partner biraz şımarabilir. Ve bu durum sizde bazı sorgulamalara gitmenize sebep olabilir. Ama ikiniz de biliyorsunuz ki herhangi bir ayrılık durumunda, herhangi bir kopuş durumunda ikiniz de mutsuz olacaksınız. Bunun ikiniz de farkındasınız. Ve senlik benlik kavgasına girmenin çok gereksiz olduğunu her ikiniz de fark edeceksiniz. Bunun muhakemesini, bunun iç dünyanızda mahkemesini yapacaksınız gibi duruyor. Yani aslında sizin alttan almanız bir tık işe yarayacak, bir tık değil bayağı işe yarayacak. Belki bir tık partneri şımartacak ama ilişkiyi de kurtaracak gibi görünüyor. Sevgili terazi burçları, dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.